Evet, bugün yine size result bağlaçlarından, yani YDS ve diğer tipteki sınavlardaki result bağlaçlarından, sonuç bağlaçlarından bahsetmek istiyorum. Bunları size listeledim. Yanlarında Türkçeleri de yazıyor. So, thus, therefore, consequently, as a consequence, as a result, because of this, thereby ve accordingly. Bunlar çok sık çıkan bağlaçlarımızdır. Peki bunların arkasından ne kullanmamız gerekiyor? Bakın, bunların arkasının hepsinde subject, verb, object yani cümle gelir. Fakat thus ve thereby sonra gerund da getirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Gerund biliyorsunuz, fiile ing'yi katarak onu isimleştiriyoruz. Ya da direkt gerund olan fiillerimiz var. Bir de önemli olan bir durumumuz var. Bu gruptaki bağlaçlar hiçbir zaman başta olmazlar. Her zaman cümlenin ortasında arayacaksınız. Therefore, as a consequence, as a result bazen en sonunda da olabilir. Bilginiz olsun. Bu bağlaçlardan önce bir cümle vardır. Zaten ortada olduğuna göre bir cümle olması gerekiyor. Bu cümleden sonra da nokta ve virgül gelir. Sonrasında ise bu bağlaçlardan biri gelir ve kendinden sonra da virgül vardır. Yani iki virgül arasına, yani bir nokta bir virgül arasına siz bu bağlaçlardan bir tanesini koyarsınız. Bunların hepsi paralel yapıdadırlar. Neden ve sonuç taraflarının ya ikisi de olumlu ya da ikisi de olumsuzdur. Neden kısmındaki tense yani zaman, sonuç kısmındakinden önceki bir zamana aittir. Daha önce de söylediğim üzere de thereby ve thus'tan sonra gerund gelebilir, bilginiz olsun. Evet, bugün